Anne, bu bize Tanrı'nın bir işareti. Mahua'mız iyi. Mahua'mıza hiçbir şey olmayacak.
Mahua! Ma Mahua! Mahua gözlerini aç. Lütfen bana bir şeyler söyle. T- tamam hemen gidiyoruz. Gidip su getireyim sana. Mahua! Mahua! Aç gözlerini. Mahua! Mahua aç gözlerini. Mahua! Mahua aç gözlerini. Mahua iyisin değil mi? Mahua! Bak ben ben buradayım. Senin yanındayım. Hadi aç gözlerini. Beni ne kadar korkuttuğunu biliyor musun?
Mahşambu!
Aa, sen gelip beni kurtardın değil mi? Bunun için teşekkür ederim.
Teşekkür mü? Sen gerçekten bir kaçıksın. Yetişmesem orada ölebilirdin. Senin orada ne işin vardı ha? Ateşin ortasına atlıyorsun, şimdi de eskici deposundan çıkıyorsun. Sanırım işimi gücümü bırakıp senin peşinde dolanmam gerek. Kim bilir seni daha hangi beladan kurtaracağım. Sana kaç kere söyledim. Artık hayalet gibi davranmayı bırakma Mahua. Mantıklı bir insan olmaya çalış. Bak, bak işte. Bütün günümü senin için mahvettim.
Ha, günün zaten çok iyi geçiyordu değil mi? Hayvanat bahçesine gitmeden fare gördüm. Bir de babun.
Ne? Baba mı gördün? Ba- babun öyle mi?
Aa, boş ver şimdi. Böyle bakmaya devam mı edeceksin yoksa gidecek miyiz? Hadi. Gidelim.
O Tanrı'nın işareti değil. O bir mikrop. Ve her mikrop gibi onun da icabına bakmak gerekiyor.
Sen gerçekten aklını kaçırmışsın.
Bundi! Bundi!
Mahua?
Anne.
Mahua! Şambu! Mahua! Gerçekten iyisin değil mi? Gelinimi bulacağına inanıyordum. Evet, sonunda gelinimi bana getirdin işte.
Bakıyorum da görür görmez ona sarıldın abla. Ondan önce hiç olmazsa bu prensese nerede olduğunu sorsaydın. Umarım iyi bir gelinin olmaması gereken bir yere gitmemiştir, ne dersin?
Soru sorma şeklin bile son derece kaba Padma. Ama yine de bence de tam yerinde bir soruydu. Neredeydin kızım?
Babaannem, onu bir eskici deposunda buldum.
Ne? Bir eskici deposunda mı?
İyi de orada ne işin vardı? Sana bir soru sordum, öyle değil mi? Cevap ver, orada ne işin vardı?
Ama ondan önce sana bir şey sormak istiyorum. Doğru olan ne? Birinin hatasını örtbas etmek mi? Yoksa herkesin önünde ifşa etmek mi?
Burada nasıl bir oyun dönüyor böyle? Bilmece gibi konuşuyorsun. Söyleyeceksen açıkça söyle.
Mahua benim yaptığımı biliyor. Nasıl olur? Beni orada görmedi bile.
Bazen kızarak, bazen sevgiyle söyledim. Hatta elimi kavuşturup da söyledim. Ama, ama sen beni anlamadın. Şimdi düşünüyorum da sana baştan engel olmalıymışım. O zaman bana bu kadar kötü davranamazdın.
Ona ne sormak istiyorsan açıkça sor.
Biri önce beni bayıltıp sonra da kutunun içine koydu.
Ve beni kutunun içine koyan kişinin yüzünü maalesef göremedim. Sadece bayılmak üzereyken terliklerini gördüm. Ve o terlikler maalesef ablamın terlikleriydi onlar.
Pekala, hepimiz şimdi bu saçmalığı mı dinleyeceğiz? Senin bizimle ne derdin var ha? Bu eve geldiğin günden beri gelinimle uğraşıp duruyorsun. Hatta geçen gün kandil konusunda da gelinimi suçlamıştın ama foyan ortaya çıktı. Bütün bunlar yetmeyince sıra buna mı geldi? Sürekli bir şey uyduruyorsun.
Hayır, kesinlikle yalan söylemiyorum.
Evet tabii, sen ne zaman yalan söyledin ki? Yalan söyleyen hep biziz zaten. Sen bu dünyanın doğruluk timsalisin. Senin haricinde hepimiz yalancıyız.
Bırak konuşsun anne. Yalanın sınırı yoktur.
Ama senin yalanın ortada abla. Senin terliklerini tanıyorum. Göstersene onları. Kahverengi terliklerini giymiştin. Göstersene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.